Ve bir günler haber mobilyaya doğmaya sürülüyoruz. Türkiye özellikle son dönemlerde yurt dışına açılma konusunda müthiş bir performans sevgiliyor. Yurt dışındaki Türk vatandaşlarımıza tabii ki bu vesileyle Türkiye'ye yönelik yatırımlara e, kapı açma durumlarında var. Şu anda da gerçekten e, 193 ülkede sadece Türkiye'mizde var olan ve Türkiye'ye ait bir teknolojinin önündeyiz. Akıllı inek, evet. Türkiye bunu biliyor ama bilmeyenler için bir kez daha izah edelim. Çocuklara sütü, ayranı, sevdire, akıllı inek otomatının şu olumundayız. Yatırımcıya e, yatırımcı bir su kurbetçi iş kadını var, son gün kalan. Efendim, hoş geldiniz. E, biz akıllı inek ofisindeyiz. Evet, e, Derya Hanım bize, Dalus Hanımefendi'ye, Agiat Genel Başkanı Beyler Kaya ilk kez daha tanıtımı gerçekleştirdik. Bekliyoruz, sözü size bırakıyoruz. Bugün sizlere Sayın Cemil Çavuklu'nun Möğe Akıllı İnek Projesi'nden bahsetmek istiyorum. Proje çok basit, aslında kullanımı da çok basit. İnsanlarımızı, özellikle çocuklarımızı gazlı içeceklerden uzak tutabilmek için çok özel bir cihazdan bahsetmek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada maket bir ineğimiz var. Bu maket ineğimizin meme istiyorum hemen. Bu akıllı ekranımızdan tercihimizi yapıyoruz. Lütfen telefon atınız. Telefonumuzu atıyoruz. Lütfen bardağın hazmeni yerleştirin. Cihaz o kadar özel hazırlanmış ki zaten konuşmalarıyla da sizi yönlendirebiliyor. Şu an süt veriyor. Evet, evet, şu anda süt veriyor. Hmm. Evet. İçeceği seçiniz. Evet, soy ediyoruz. Soracağım İçine size. Olur. Yani e, tabii bu akıl inek otomatı e, Türk mucidi e ait Cemil Kangoğlu'nun zaten birazca çalıştığımız için bu Türk kişide yaşayan bir hanımefendi olarak, bir kadın olarak biz önce çok mutlu olduk. Yani Türkiye'ye yatırım yapmayı düşünmeniz ya da yurt dışına yatırmanız. Evet, sizce sormak istiyorum. Nasıl buldunuz bu akıl fikir olarak. Öncelikle Türkiye'nin konusundan dolayı çok önemli bir ürün. Çok akıllı. Gerçekten çok enteresan. Enteresan bir ürün dediniz değil mi? Ee, yurt dışında yaşıyorsunuz. Evet. Mesela böyle bir ineğe yatırım yapmak düşünür müsünüz? Tabii neden olmasın? her şeyden önce proje bazında e, çocuklar için çok harika. O anlamda bir yani, Çok harika. Evet gerçek anlamda gerçeği söylemek gerekirse hadi. Hayır, teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii iş adamlarının temsilcisi olarak bir iki cümle de biz Akihar Genel Başkanı Beyler Kaya'dan alalım. Değerli arkadaşlar, e, Cemil Tengurluoğlu'nun sayın e, hem hemşerim olması hesabıyla ve böyle bir projeyi imza dolayı kendisini defalarca tebrik ve takdir ettik. E, ve kimlikle misafirin e, Belçika'da yaşayan değerli yani iş adamı, iş kadını kendisi ülkemizde de e, devasa güzel projeler yapacaklar, yatırım yapacaklar. E, bu projeyi de inşallah kendisine e, yurt dışında da vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza hükü sevdirmek adına e, dinletmiş bulunuyoruz. E, eminim ki çok da beğendi. Her zaman söylüyorum, iddialıyım. E, bu proje e, tutmazsa tutmaz yani. Olmazsa olmaz. Çünkü e, şöyle bir durum var. Ülkemizde sağlığımıza zararlı birçok alanda vazgeçilmez olarak görülen gazlı içeceklerin önüne geçebilmek için de milli ve yerli içeceğimizi bu tarz projelerle çocuklarımıza e, sevdirmemiz evet. lazım. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim yerli ve milli de hakikaten yerli ve milli bir ürün. Ee, ümit ediyorum onu yurt dışında da siz e, layıkıyla inşallah. Tabii inşallah bu dersiniz bizi. Ee, dediğim gibi çok faydalı gördüm. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Ee, ticari yönünü bir, bir kenara bırakırsanız yani çocukta iş kadın olarak çok faydalı bir şey. İşin o yönüyle bakıyorum. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sonlu Kava, Beyler Kaya ve diğer katılımcılar hanımefendiye akıllı yine üretici tam bu olmalı. Görüşmek mümkün <laughs>